Fıstığın insan vücuduna birçok faydası bulunmaktadır. Bu faydalar, fıstığın içerdiği zengin besin değerlerinden ve biyoaktif bileşenlerden kaynaklanmaktadır. Genel olarak fıstığın faydaları şu şekilde sıralanabilir. Kalp sağlığı. Tekli ve çoklu doymamış yağ asitleri içerir, bu da kötü kolesterolü, L D L, düşürmeye ve iyi kolesterolü, H D L, artırmaya yardımcı olabilir. Kan basıncını düzenlemeye yardımcı olabilecek potasyum ve magnezyum içerir. Damar sağlığını destekleyen L-arginin içerir. Antioksidan içeriği sayesinde kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucu etki gösterebilir. Kilo kontrolü. Yüksek lif içeriği sayesinde tokluk hissi sağlar ve aşırı yeme isteğini azaltabilir. Protein içeriği de tokluk süresini uzatmaya yardımcı olur. Sağlıklı yağlar içerir ve dengeli tüketildiğinde kilo kontrolüne destek olabilir. Kan şekeri dengelemesi. Düşük glisemik indekse sahiptir. Bu da kan şekerinin daha dengeli seyretmesine yardımcı olur. Lif içeriği de kan şekerinin ani yükselişini önleyebilir. Tip iki diyabet riskini azaltmaya yardımcı olabileceğine dair bazı çalışmalar bulunmaktadır. Bağışıklık sistemi. E vitamini, çinko ve B vitaminleri gibi bağışıklık sistemini güçlendiren vitamin ve mineraller içerir. Antioksidanlar sayesinde vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Sindirim sistemi. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur ve kabızlığı önleyebilir. Bağırsaktaki yararlı bakterilerin gelişimini destekleyebilir. Özellikle Antep fıstığı. Beyin sağlığı. İçerdiği kolajen ve resveratrol sayesinde beyin gelişimini destekleyebilir ve bilişsel yeteneklerin gelişmesine yardımcı olabilir. Omega eksi üç ve omega eksi altı yağ asitleri beyin fonksiyonlarını destekleyebilir. Alzheimer riskini azaltmaya yardımcı olabileceğine dair bazı çalışmalar bulunmaktadır. Cilt sağlığı. E vitamini ve antioksidanlar sayesinde cilt hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olabilir ve cildin yaşlanmasını geciktirebilir. B vitaminleri cilt sağlığı için önemlidir. Cildi nemlendirebilir ve esneklik katabilir. Kanser riskinin azaltılması. İçerdiği antioksidanlar sayesinde vücuttaki serbest radikallerle savaşarak kanser riskini azaltmaya yardımcı olabileceğine dair bazı çalışmalar bulunmaktadır. Enerji seviyesi. Sağlıklı yağlar ve protein içeriği sayesinde enerji verici bir besindir. Diğer faydaları: kas gelişimini destekleyebilir, kemik sağlığına iyi gelebilir, safra taşı oluşumunu önlemeye yardımcı olabilir. Erkeklerde cinselliğe olumlu katkı sağlayabileceğine dair bazı çalışmalar bulunmaktadır. Özellikle Antep fıstığı. Kansızlığa iyi gelebilecek demir içerir. Özellikle Antep fıstığı. Fıstığın besin değerleri, yüz gram için yaklaşık değerler.
Kalori خمسمائة وسبعة وستون كيلو سعرة حرارية.
Protein
twenty-five point eight grams.
Yağ, kırk dokuz virgül iki gram, çoğunlukla sağlıklı doymamış yağlar.
كربوهيدرات ستة عشر فاصلة واحد غرام.
Lif
eight point five grams.
Vitaminler
E vitamini, B vitaminleri, B bir, B üç, B altı, B tisa, E vitamini, Antep fıstığı.
Mineraller: magnezyum, fosfor, potasyum, demir, çinko, kalsiyum, Antep fıstığı, bakır. Önemli not: fıstık alerjisi olan bireylerin kesinlikle fıstık tüketmemesi gerekmektedir. Ayrıca, fıstık yüksek kalorili bir besin olduğu için porsiyon kontrolüne dikkat etmek önemlidir. Aşırı tüketimi kilo alımına neden olabilir. Sonuç olarak, fıstık, dengeli bir beslenme düzeninin parçası olarak tüketildiğinde, insan sağlığı için birçok olumlu etkiye sahip değerli bir besindir.